Ay çok yoruldum artık. Ev harita sanırım burayı gösteriyor. Hii, vay canına. Yeni şehrim ne kadar da güzel gözüküyor. Ee, Bir dakika evi kontrol edeyim. İnternetten yeni satın aldığım ev burası olmalı. Evet tam olarak aynısı. Ee, Haritada burayı gösterdiğine göre evet kesin doğru yerdeyim. Arkadaşlar yeni bir şehre taşındım. Sizce de çok güzel değil mi? Şu görmüş olduğunuz evi satın aldım. Bence gerçekten de çok güzel. Şöyle gidelim bakalım.
Hadi beyler hadi bakalım. Trenden inelim ya. Of bayağı eğlendik ha.
Aynen öyle kardeşim, çok eğlendik ya.
Ben de bayağı eğlendim.
Hadi gelin bakalım evimize gidelim.
Ben de bayağı eğlendim. Gerçekten de çok güzel. Bir dakika.
Aa şuna bakın. Kim gelmiş?
Hey sen, sen nereye gidiyorsun bakalım?
Ee, Şey, hepinize merhaba. Ee, Ben buradan yeni bir ev satın aldım. Görmüş olduğunuz bu evi.
Hey bir dakika bir dakika.
Hı?
Bu şehirde sadece erkekler yaşayacak. Öyle karar aldık.
Aynen öyle, bu şeyde sadece erkekler yaşıyor Gökçe'cim, buraya giremezsin.
Aynen öyle, bu şehirde sadece erkekler olabilir. Başka kimse olamaz. Öyle mi dersiniz? Hey kızlar gelin bakalım. Ha, demek bu şehirde sadece erkekler yaşayacak. Peki ya bu kararı kim verdi?
Aynen öyle, bu kararı kim verdi?
Bu kararı biz erkekler olarak biz verdik, tamam mı?
Evet biz verdik.
Aynen öyle, biz verdik.
Bu haksızlık bir kere, anlaşıldı mı? Ben bu evi satın aldım. Artık bu şehirde yaşayacağım. Böyle kendinize göre karar alamazsınız. Parasını ödedim, evi aldım.
Hemen oradan geri çekil bir kere, tamam mı? Bu ev senin değil, tamam mı?
Aynen öyle, çık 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 Gökçe çık. Bu ev bizim. Hatta bu şehrin tamamı bizim.
Hey, nereden sizin oluyormuş? Sizi var ya mahvederim çocuklar. Erkeksiniz diye kendinizi bir şey zannetmeyin.
Aynen öyle, biz sizden daha iyiyiz.
Şuna bak sen, bır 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 sadece konuşuyor.
Hı? Siz şok olmaya başladınız ama tamam mı?
<laughs>
Madem öyle biz de bu şehirde erkekleri istemiyoruz. Öyle değil mi kızlar?
Evet öyle, biz de bu şekilde erkekleri istemiyoruz.
Evet. Erkekleri istemiyoruz. Erkekleri istemiyoruz. Erkekleri istemiyoruz.
Erkekleri istemiyoruz.
Al bakalım şöyle osurayım size de kimi isteyip kimi istemediğinize karar verin. Ha.
Ben de alın bunu konuşun.
Hey osurup durmayın.
Oo.
Hmm, demek bu kadar kendinizden eminsiniz. Madem öyle o zaman şehri ortadan ikiye bölelim. Ve böylece biz sizin alanınıza girmeyelim, siz de bizim alanınıza. Nasıl fikir?
Hmm. Ee, Ahmet, Kerem ne diyorsun?
Hmm, valla
Bana mantıklı geldi kardeşim, bir daha Ahmet'in fikrini alalım.
Tamam Ahmet.
ne yalan söyleyeyim, bana da mantıklı geldi birader. Yani neden olmasın? Böylece kızlar alanımıza asla giremez. E, tamam o zaman bölelim.
İyi tamam o zaman. Bölecek malzeme kimde var? Gürol sende var mı?
Ee, merak etme var bende zaten. Al bakalım Gökçe şu malzemeleri. Şöyle vereyim ben sana.
Hadi kızlar, o erkeklere gününü gösterelim.
Hmm. O zaman
En iyi yeri seçelim.
bir dakika durun durun durun. Herkes bir başkan seçmek zorunda. Beyler başkan kim olsun aramızdan? Söyleyin bakalım bana.
Elbette ki ben olacağım birader. Başka kim olacak?
İyi tamam. Biz a, bizim e, grubun başkanı Ahmet, Ahmet karar verecek bizim nereye alacağımızı. Biz de fikir vereceğiz. Sizin grubun başkanı kim peki?
İyi tamam. E, kim olsun kızlar?
Sen ol, sen ol.
Bence Gökçe olsun.
İyi tamam, bu harika. O zaman e, ilk ben başlıyorum. Öncelikle elbette ki kendi evimin alanına asla giremezsiniz. O yüzden buraya koyuyorum.
Bir dakika dur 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 dur. İlk önce sen niye başlıyorsun? He, söyle bakayım, senin ayrıcalığın var.
Hı?
Şöyle yapalım.
Aynen öyle, senin ayrıcalığın var.
E, arkadaşlar eğer Gökçe başlamasını istiyorsanız videoyu beğenin. Eğer erkeklerin başlamasını istiyorsanız yorum yapın bakalım. Hangisi daha fazlasıysa o kişi başlayacak.
İyi tamam, bir bakalım o zaman, bir kontrol edelim. Hmm, beğeni sayısı var ya, buton kırılacak neredeyse. O zaman ben başlıyorum.
Of ya, evi kaybettik oğlum ya.
Artık eve giremezsiniz.
Üzülme birader, her şey yeni başlıyor. Takım kaptanınız olarak sizin için en iyi olan şeyi yapacağım. Ve elbette ki muz evi satın alıyorum. Muz evi alalım beyler, ne dersiniz? Ben muza bayılırım.
Aynen öyle. Ben de muza bayılırım. Of, kas yaparız, yeriz bunu, protein.
Olamaz. Muz ev gitti gerçekten kızlar, ne yapacağız?
Hemen üzülmeyin.
Ya ne yapacağız ya? Biz de çileği alalım Gökçe.
Aynen.
Çilek ev bizim olsun. Zaten benim evimdi çilek.
Aa, tamam harika, o zaman çilek evi alırız. Neyse beyler.
Muz bize ev bizim. Muz ev bizim. Hatta şöyle kapatalım şurayı şöyle. Bundan sonra buraya sizin girişiniz yasak. Al.
Hmm.
Şeridi çektim.
Aynen öyle birader, şeritleri çektik. Şimdi kızlar siz nereyi çekiyorsunuz söyleyin.
İyi tamam, o zaman söylüyorum. Elbette ki çilek ev. Buradaki çilek ev artık bizim evimiz.
<laughs> Çok da tın. Çok da tın.
Oo, o zaman şöyle evinize bir osurayım, hiç de umurumda değil.
Ben de osurayım. Hatta şöyle siz daha şeridi çekmeden benim buraya gelme hakkım var. O yüzden ben bu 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 bu.
Hey çekin şuradan.
Aa.
Ay, kusacağım şimdi, çekin şuradan.
Bunlar çok olmaya başladı. Göstereceğim onlara gününü, tamam mı? Çilek evi seviyordum ya. Of.
Üzülme kardeşim, üzülme. Sıkıntı yok, hallederiz.
Kızım gördünüz mü? Bak çilek ev gayet mantıklı oldu. İşte bu harika.
Evet evet, gerçekten güzel oldu.
Biz de ne yapalım biliyor musun kardeşim? Şuradaki armut evi alalım. Ne diyorsun Ahmet?
Ha, Ahmet ne diyorsun sence?
Hmm, bir dakika bir düşüneceğim. Evet evet armut ev gayet iyi olur. Neyse hadi gelin bakalım benimle. Koşun bakalım. O zaman kızlar görmüş olduğunuz gibi burada bir armut ev var. Bu armut ev artık bana ait, anlaşıldı mı bakalım? Hey olamaz.
Aynen öyle. Hatta burada yazdım.
Armut ev.
Erkekler harici e, kimse giremez.
Hmm, çok da tın bir kere.
Al.
Ben de osururum o zaman sizin evinize. Alın bakalım.
Aynen öyle. Al bakayım. Al.
Hmm, alın bakalım o zaman, tamam mı?
Hey hey hey. O ev artık benim. Bana bakın, beni sinir etmeyin. Çekilin bakalım şuradan.
Hmm, umurumda değil.
Çık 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 çık. Artık bu ev bizim. Çıkın çıkın çıkın. Hadi şimdi sıra sizde.
Kızlar toplantısı, kızlar toplantısı, yanıma uçuşun kızlar.
Geldim aşko, geldim.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız? Ben de merak ettim.
Hemen söylüyorum. Şimdi yapacağımız şey şu. Okulu alıyoruz kızlar. Böylece erkekler okulu olmasın, kızlar okulu olsun.
Aa, efsane olur.
Aa evet. Zaten bu erkeklerin birazcık beyni küçük. <laughs> Daha da çok küçük olur.
Hadi gelin o zaman. E, beyler beyler buraya gelin bakalım. E, gelin beni takip edin.
Ha, geldik.
Görünce şok olacaksın.
Nereye gidiyoruz?
Gelin gelin siz bakalım. Yaşasın, bu çok eğlenceli olacak. Böylece artık hiçbir erkek okula giremeyecek.
Ya nereye gidiyorsun Gökçe?
Görür onlar.
Parka gidiyorsun. Aa, parka gitmiyor.
Parka gitmiyorum.
Bir dakika.
<laughs>
Hayır. Okula gidiyor.
Hayır.
Hayır olamaz, bir dakika, bu haksızlık. Okul ortak alandır. Okulu alamazsınız. Takım kaptanı olarak söylüyorum.
Evet.
Hey, sen kendi takımının kaptanısın. Benim takımımın değil. O yüzden hemen geri çekilin çocuklar. Çünkü artık okul bana ait. Okul şeridini çektim. Ve böylece artık okula giremezsiniz. Zaten beyniniz çalışmıyor sizin.
Ha?
Ya of ya. Erkekler toplantısı, erkekler toplantısı. Beyler gelin gelin gelin.
O, hadi hadi gelin, erkekler toplantısı. Beyler beni dinleyin. Zaten okula hiçbirimiz gitmiyoruz ki. Sürekli ekip duruyoruz. Ha.
Aynen öyle oğlum ya. Aman üzülmüş gibi yapalım da böyle kahrolmuş gibi yapalım da. E, Ahmet peki biz nereye alacağız?
Beyler. Hastaneye alacağız tabii ki. Kızların sürekli karnı ağrıyor, başı dönüyor ama bir şeyler oluyor. Böylece hastaneye gelemeyecekler artık.
<laughs> Bence de.
Ha.
Çok güzel fikir.
Ay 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 ay.
E, aynen Ahmet.
Kızlar buraya toplanın, buraya toplanın.
Ay ne konuştular acaba? Çok merak ediyorum kızlar. Ee, ne oldu Ahmet? Söyle bakalım.
Ne mi oldu? Hastaneyi alıyorum bir kere, satın alıyorum. Siz ortak alanları alırsanız biz de alırız.
Evet.
Hey olamaz. Ee, olmaz böyle bir şey, kabul etmiyorum.
Aa, öyle bir şey yok. Ne ne okulda okulda eğitim yani.
Hey!
Ne yapalım?
Ya beyler durun dedim.
Hastaneye gidiyoruz.
Benim karnım ağrıyor bir kere, tamam mı? Hastaneye gitmem lazım.
Ya ben de haftada biraz sanırım. Çok arşa kuşkuyum ya. Hastaneye almayın.
Çok da umurumda.
Uf ya, olamaz. Hastane gerçekten alma işi bayağı bir kötü oldu arkadaşlar. Aa, neyse o zaman ben de hastayı yani doktoru eve çağırırım. Yapacak bir şey yok. Kızlar üzülmeyin.
Bundan sonra bu hastane girişiniz yasak.
Neyse.
Aynen öyle, yasak. Artık bu hastaneye giriş falan yapamayacaksınız. Çünkü bu hastane bize ait.
Hmm, çok da umurumda. Sağlık ocağına gideriz biz de, öyle değil mi kızlar?
Aha, evet kızım, sağlık ocağı çok mantıklı plan.
Sağlık ocağı neredeydi? Galiba y- yüz kilometre ilerideydi. Artık yani üç saate gidersiniz hastaneye.
Hmm. Arabam var bir kere, istediğim yere beş dakika uzaklıktayım.
<laughs>
Ha, bir dakika ya. Aa, burası oyuncakçı. Ay yaşasın. Oyuncakçıyı alırsak bunlar çıldırır. Böylece yeni gelen animasyon karakterlerinin asla hiçbirisini alamazlar. Hey buraya gelin bakalım çocuklar. Ben nereye alıyorum biliyor musun?
Geldik.
Elbette ki Pikachu oyuncakçısını alıyorum.
Nereye aldın?
Pikachu oyuncakçısı artık bize ait. Bu Pikachu oyuncakçısına giremezsiniz.
Hayır! Bu hafta ne güzel Deadpool oyuncağı gelecekti.
Hey. Evet.
Hayır!
Olamaz, Deadpool oyuncağı gelecekti. Bu çok kötü oldu, çok kötü oldu. Hey, çekil şuradan, kapımızı kırdın Akılsız seni, tam bir akılsızsın. Ama artık alamayacaksınız. Artık Deadpool oyuncağını alınca bizden istersiniz oynamak için.
Hayır ya.
Ya oğlum ben Wolverine'i bekliyordum kaç aydır ya. Of ya.
İşte bu. Artık güzel oyuncakçı tamamen bize ait.
Keşke, keşke Ahmet'i seçmeseydik. Ahmet bir şey beceremedin ya.
Hadi oradan be bir kere, tamam mı? Hastane mantıklı plandı.
Ya oğlum bak seni döverim şimdi bak ha.
Hey, sen beni mi döveceksin? Seni bir mahvederim görürsün.
Ya beyler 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 kavga etmeyin şu an. Şu an kavga etmeyin.
Hmm.
Kızlara yüz vermeyin.
Aranıza da düştünüz, birbirinize düştünüz.
Bak gördünüz mü?
İsterseniz, isterseniz bırakabiliriz. Şehir tamamen bizim olabilir.
Aynen beyler.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Yo bırakmıyoruz. Ahmet çabuk bir yer seç hemen.
Hmm, iyi tamam seçiyorum, bekle. Bu sefer mantıklı bir yer seçmem gerekecek. Aa, tabii ki mantıklı bir yer seçtim. Elbette ki seçiyorum. Ben görmüş olduğunuz koca parkı seçiyorum. Böylece artık parkın önünden bile geçemeyeceksiniz kızlar. Parkta oynamayı çok seversiniz biliyorsunuz ki.
Hmm. Hey olamaz, bu park yeni açılmıştı. Daha, daha oynama fırsatı bulamadım.
Evet. Şimdi bu, şimdi bu parka var ya neler neler yapacağım. Nasıl olsa erkeklerin değil mi? Haydi bakalım.
Aynen öyle. Ha. Osurun beyler, osurun beyler, osurun. Ha ha ha.
Hey güzelim parkı ne hale getirdiniz, utanmıyor musunuz?
Kızım onlarda ne utanma olacak. Şunlara baksana.
Oo, her yere kaka yaptım beyler. Bunun hayalini kuruyordum.
Ay, iğrençsiniz. Neyse o zaman sırada ben seçiyorum. O okulu aldık. Herkesin evlerini aldık. Ama hala balkabağı evi görmüş olduğunuz gibi boşta kızlar. Böylece Aslı sen de buraya taşınırsın.
Aha evet, bu harika olur. E, tamam o zaman. Beyler buraya gelin, kararımızı söylüyoruz. Hadi söyle Gökçeciğim.
Tamam.
Hmm.
Geldik. Aa, balıkabağı evi al- alıyorum demeyin sakın. Ben çünkü balıkabağı evini çok seviyorum.
Hey çekil bakalım, çıkın dedim evden hemen. Ee, artık balkabağı evi bize ait.
Ya.
Yani balkabağı evinin önünden bile geçemezsiniz. Şimdi şöyle burayı seçtik ve sonra da burayı seçtik.
Of of.
Oo, olamaz. Bu gerçekten de kötü oldu ya. Gerçekten de kötü oldu.
Umurumda bile değil bir kere. Ee, neyse artık sizin seçmek istediğiniz başka bir yer var mı? Söyleyin bakalım.
Hmm, elbette ki var. Beyler buraya gelin. Tren, tren istasyonunu satın alıyoruz. Tren istasyonunu.
Aa evet. Şehir dışı çıkamayacaklar ezikler.
Hey olamaz kızlar.
Mükemmel fikir.
Kızlar bunu nasıl düşünemedim? Kusura bakmayın.
Olsun kızım, sen de güzel yerler aldın. Ama bu çok kötü oldu. Neyse az sonra nereye seçeceğini gayet iyi biliyorsun. Elbette ki bu kafe bize ait olacak. Beyler de bu sayede bu kafeye artık gelemeyecekler.
Aa bu harika fikir. Neyse hadi gelin bakalım şunlar bir seçsinler. Hmm, bir dakika.
Hadi beyler beyler ben çizgi çekiyorum. Buraya giremezsiniz.
Bu da ne böyle? Bu da ne böyle?
Oo, bak seni çizdim Gökçe. Ne de olsa artık istasyon bana ait, tamam mı? Görmüş olduğun gibi gelen geçen seni görecek.
Ya ben bu kadar çirkin miyim Ahmet?
<laughs> Aa, bu ne be?
Oo, umurumda bile değil, umurumda bile değil.
<laughs>
Ha, görmüş olduğun gibi çeke bakalım şuradan, giremezsin.
Uf olamaz ya. Şuna bak, bir de beni çizmiş. Çok komik.
İçeri girişiniz yasak kızlar.
Anne öyle içeri girişiniz yasak.
Çok da Yanımızdaydı, biz de arabayla gideriz. Hiç önemli değil. Hadi Gökçe, son darbeni de vur bakalım artık.
İyi tamam, son darbemi de vuruyorum. Şöyle gidelim bakalım. İşte bu. Şöyle gördüğünüz gibi artık hiçbir şekilde kafelere giriş yapamayacaksınız. Çünkü kafeler bana ait. <laughs>
Oo, kafede ben olamaz ya. Portakal suyu içmeyi çok seviyordum.
Olamaz, ben evde yemek yapmayı bilmiyorum. Hep bu kafeden hamburger, sandviç falan yerdim. Şimdi yemeği nerede yiyeceğim?
Evet ya.
Kabul etmiyorum. Yeter artık, bu çok oldu.
Hiç de bile çok olmadı.
Aynen öyle. Ben de kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyoruz.
Hey!
Kabul etmiyoruz.
Biz de kabul etmiyoruz. Anlaşıldı mı? Tekrar söylüyorum, kabul etmiyoruz. Etmezseniz etmeyin. Asıl biz kabul etmiyoruz. Geldiğinizde hastaneyi aldınız. Sonra geldiniz, e, şey muz evi aldınız. İstemiyorum, kabul etmiyorum.
Hı, ben de etmiyorum o zaman. Parkta oynamazsak ne yapacağız? Sıkılırız bir kere.
Bu umurumda değil.
Ee,
Biz de kabul etmiyoruz o zaman. Nasıl olacak?
O zaman düzgünce yaşamaya ne dersiniz? Sanki birbirimize zararımız var. Hep güzel birlikte yaşayabiliriz.
Hmm.
hmm.
Aa, ne dersiniz?
Aslında bu iyi fikir ya. Ee,
Ee, ben de düşüneyim. Bence Gökçe doğru söylüyor beyler ya.
evet ya, Gökçe doğru söylüyor.
Aa, bence de zaten Gökçe'nin olmadığı şehri ben ne yapayım? Sıkılırım ki ben.
Hmm, e, tamam o zaman biz de sıkılırız. O zaman gelin o zaman hep beraber önce parkta oynayalım. Sonra da buraya gelip yemek yiyelim. Bundan sonra birlikte yaşayalım.
Tamam olur. O zaman şöyle yapalım. Parka en son gelen çürüklerin yumurtası.
O zaman şehrimizi sevdiniz mi bakalım? Hadi yorumlara yazsın arkadaşlar, olur mu? Burada artık hep birlikte yaşayacağız.
Evet, hep birlikte yaşayacağız. O zaman gidelim bakalım. Neyse canım ailem, sizler yeni şehrimizi sevdiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar ve ekranda iki tane videom var. Haydi bakalım onlara tıklamayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.